Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 15 Temmuz Cuma. Merhaba. Geriye bakmak bazen tuhaf oluyor. Bazen iyi gelir çünkü güzel anları anımsarız. Bazen ise acı verir çünkü kayıplarımız aklımıza gelir. Bugün ise durum hem güzel hem de acı verici bir anımsamaya yol açıyor. Çünkü günümüzün ne denli belirsiz olduğunu gösteriyor. 3 yıl içinde tanıdığımız dünya alt üst oldu. Pandemi, savaş, gelecek korkusu ve oturma odamıza kadar giren iktisat krizi. Herhalde 3 yıl önce hiç kimse böylesi bir kötü gelişmeyi tahmin edemezdi. Tahmin edemeyeceğimiz diğer bir şey de durumun giderek daha da kötü bir hal alması. Şimdi de enerji kriziyle ve artan fiyatlarla başa çıkmak zorundayız. Sonbahar ve kış aylarının çok çetin geçeceğini artık herkes biliyor. Elbette sorumlu siyaset de bunu biliyor. Hatta ellerinden geldiğince halkı zor zamanlara hazırlamaya çalışıyorlar. Halbuki yapmaları gereken enerji krizine yol açan tüm politik adımlardan vazgeçmek. Ancak egemen siyaset sadece küçük bir azınlığın çıkarlarını temsil ettiğinden halkın, özellikle yoksulların ve emekçilerin neler çekeceklerini pek düşünmüyorlar. Böylelikle Almanya'da yaşayanların büyük bir çoğunluğunun yakın geleceği daha da belirsizlik ve güvencesizlikle doluyor. Moral bozmak istemiyoruz ama bu politikalar devam ettiği müddetçe halkın durumunda pek bir düzelme olmayacak. Bu da hatırlatılmalı. Almanya Çalışma Bakanı Heil Hartz 4 yardımlarının önemli ölçüde artırılacağını duyurdu. Federal Çalışma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Bürgergeld adı verilen yurttaş parası planları çerçevesinde şimdiki Hartz 4 yardımlarında artış yapılacağı bildirildi.
Bakan Heil, sosyal devletin geliri ve varlığı olmayan vatandaşların durumunu düzeltmesi gerektiğini ve bunun için de ödeme şartlarının değiştirilmesi için uğraşacağını söyledi. Bürgergeld uygulaması ile bürokratik engelleri çözeceklerini iddia eden Heil, yasa tasarısının yaz aylarında onaya sunulacağını belirtti. Yapılan planlara göre Bürgergeld ödemelerinin şimdiki Hartz 4 ödemelerinden ayda 40 ila 50 euro daha fazla olması öngörülüyor. Bakan Heil'in açıklamasını eleştiren koalisyon ortağı FDP Meclis grubunun istihdam piyasası ve sosyal politikalar sözcüsü Koba, koalisyon ortakları koalisyon sözleşmesine uymak zorundadırlar. Sözleşme yardım hesaplamalarının değiştirilmesini öngörmüyor dedi. Almanya'da geçerli yasalara göre şu anda yetişkinler için ayda 449 euro ödeniyor. Aynı çatı altında iki yetişkin kişi yaşaması halinde bu rakam kişi başına 401 euro, 5 yaşına kadar olan çocuklar için ayda 285 euro, 6 ile 13 yaş arasındakiler için 311 euro, 14-17 yaş arasındakiler için de 376 euro Hartz 4 ödemesi yapılıyor. Sosyal yardım kuruluşlarından VDK ve Almanya Sosyal Birliği SOVD, hükümeti fiyat artışları karşısında yoksullara yönelik politikalarında yetersiz kalmakla eleştirdi. Açıklamada federal hükümet ödemeleri 3 euro, hatta çocuklar için 2 euro artırarak anayasal sorumluluğuna ters düştü. Bir defalık ödemeler ve çocuklar için yapılan 20 euroluk münferit yardımlar bu gerçeği değiştirmiyor. VDK ve SOVD bu nedenle Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak örnek dava açılmasını talep edecek. Bu örnek davada yasa koyucunun fiyat artışlarına zamanında müdahale etmeyerek sorumluluğunu yerine getirip getirmediği araştırılacak. Sosyal yardım kuruluşları 2010 ve 2014 yıllarında alınan iki karara atıfta bulunarak hükümetin enflasyon oranları %5 iken sosyal yardım ödemelerine sadece %0,76, yani %1 bile değil artış yaparak sorumluluğunu yerine getirmediğini savunuyor. VDK Başkanı Bentele enflasyon oranının şimdi neredeyse %8'e ulaştığını vurgulayarak federal hükümetin Anayasa Mahkemesi'nin önceden aldığı kararlara da ters düştüğünü söyledi.
SOVD Başkanı Bauer ise gündelik yaşam için gerekli olan gıda maddelerinin fiyatları öylesine arttı ki yoksulların varoluşlarını sağlayacak gelirleri kalmadı diye konuştu. Anayasa Mahkemesi verilen dilekçeyi incelemeye aldı. Mevcut iki istatistik Almanya'daki sosyal durumun kasvetli bir resmini çiziyor. Yoksullara Yardım Kuruluşu Tafel şu anda her zamankinden daha fazla insana yardım sağlıyor. Federal dairede ilk defa evsizlerin içler acısı sayısını açıkladı. Dünya zengini Almanya'da Tafel'in müşterisi olarak listelenen insanların sayısı önemli ölçüde arttı. Alman Tafel Başkanı Brühl, enflasyon, pandemi ve savaş nedeniyle yılın başından bu yana sayının yaklaşık yarı yarıya arttığını söyledi. Bu arada Almanya'da yiyecek yardım hizmetlerinden yararlananların sayısı %50'den fazla artarak 2 milyona yükselirken 178 bin insan da evsiz olarak kayıtlara geçti. Yemek dağıtım merkezlerinde gönüllülük esasına göre çalışan kişiler aracılığıyla ihtiyacı olanlara ücretsiz yemek imkanı sunan dernek, ana finansmanını bağışlar üzerinden sağlıyor. Bu bağışçılar arasında süpermarket zincirleri, şirketler ve özel kişiler bulunuyor. Ülke çapında derneğe üye 962 yemek dağıtım merkezi faaliyet gösteriyor. Tafel Deutschland Başkanı Brühl, yemek dağıtım merkezlerine ilk kez gelen işsizler, düşük ücretliler ve emeklilerin sayısı artarken savaştan kaçan Ukraynalıların da bunun üzerine eklendiğini belirterek Alman hükümetini ve yerel yönetimleri yeterli desteği vermemekle eleştirdi. Yemek dağıtım merkezlerinin yaklaşık 1/3'ünün gıda bağışlarının ve gönüllü çalışan sayısının artan talep karşısında yetersiz kalması nedeniyle yeni kişilere hizmet vermeyi durdurduğunu belirten Brühl, merkezlerin %62'sinin daha fazla kişiye hizmet verebilmek için hane başına yiyecek miktarını kısmak zorunda kaldığını söyledi. Pek çok kentte yerel yönetimleri Ukraynalı sığınmacıları kapasite bulunup bulunmadığına bakmaksızın Tafel merkezlerine yönlendirmekle eleştiren Brühl, savaşın 4. ayında resmi makamların kendileri yardım edebilecekken sığınmacıları bize yönlendirmesi kabul edilemez dedi. Brühl, elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz ama sonuçta bizimki ek bir hizmet. Almanya'da tüm insanların yeterli yiyecek ve içeceğe sahip olması devletin görevidir, gönüllülerin değil diye konuştu.
Diğer yandan zorlaşan hayat koşulları Almanya'da evsizlerin sayısında da artışa yol açtı. Federal İstatistik Dairesi verilerine göre 31 Ocak 2022 tarihi itibariyle evi olmayıp geçici barınma merkezlerine yerleştirilen kişi sayısı 178 bin olarak kaydedildi. 2022 yoksulluk raporuna göre ülkede yoksulluk oranı geçen yıl %16,6 olarak açıklandı. Bu da her 6 insandan birisinin yoksul olduğu anlamına geliyor. Tafel, federal hükümetten acilen yeni bir yardım paketi talep ediyor. Şimdiye kadar yapılan yardımların çoğu en çok ihtiyacı olanlara ulaşmadı. Federal hükümetin yardım paketinden alınan 29 milyar euronun sadece 2 milyar eurosu yoksulluktan etkilenen insanlara gitti. Paritätische Wohlfahrtsverband'ın yoksulluk raporuna göre 83 milyon nüfuslu ülkede 13 milyon 800 bin insan yoksulluk içinde yaşıyor. Bu da pandemi öncesine göre yaklaşık 600 bin artış anlamına geliyor. Paritätische Wohlfahrtsverband'ın müdürü Ulrich Schneider, Haziran ayı sonunda raporu açıklarken bulgular şok edici demişti. Şu andaki yüksek enflasyon oranı göz önüne alındığında durumun daha da kötüleşmesi bekleniyor. Rüşvet ve yolsuzluk yapmakla suçlanan SPD'li Frankfurt Büyükşehir Belediye Başkanı Peter Feldmann, belediye meclisi üyelerinin 3'te 2'sinden fazlası görevi bırakması yönünde oy kullandığı halde istifa etme niyetinde olmadığını söyledi. Beni halk seçti diyen Feldmann'ın görevi bırakması için 6 Kasım'da halk oylamasına gidilmesi planlanıyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları diliyoruz. Sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.